Yürüdüğün yola inanmıyorsan sonunu göremezsin. İnanmak başarmanın yarısıdır derler de bence az kalır. Yarısından fazla olmalı. İnananların önüne sunulur fırsatlar. Yürümekten başka şansı kalmamıştır. Hastaysan iyileşeceğine inan, zordaysan geçeceğine inan. Hele bir de tertemiz hayallerin varsa onu tertemiz birisi için yaşayacağına daha çok inan. İnatla değil, sabırla inan. Hırsla değil, aşkla inan. Umudunun tükendiği anda daha çok inan. Çık o karanlıktan, pencerene güneş değsin. Işık odana girsin. Herkesin her şeyi bildiği şu dünyada bileceğin tek şey, her şeyin iyi ve güzel olacağı olsun. İçine düştün diye karanlık günlerin sabahları unutturma kendine. Gözlerinden akan yaşların hatırını açacak o çiçekler. Hani nefesinin kesildiği, bittim dediğin sahneler. Bir kere benim doğuştan bir ilgim vardı şiire, edebiyata. Yazmayı çok seviyordum. Bir de duygularımı kağıda dökmeyi çok seviyordum ben. Çocukluğumdan beri hep günlük tutardım. Tabii o üniversite döneminde filan arkadaşlarım için şiirler yazardım. Onlar kendi isimlerine uygun akrostiş şiir isterlerdi benden. Ben de onlar için şiirler yazardım. Sonra duygularımı ve ifade etmek için insanlardan çok kağıda ve kaleme sığındığımı keşfettim. Yazmak benim için çok başka bir şey. Kendimi bulduğum bir dünya oldu. O yüzden ileride bir kitap çıkartırım diye düşünerek yazmadım aslında. Hep duygularımı ifade ettim ama günün birinde dedim ki neden bir kitap olmasın? İnsan bir de bir şeyler yaşayıp tecrübe edinince bir kitap yazmak hiç de fena bir fikir gelmedi bana. Çok fazla da talep alıyordum bu konuda. Kaleminiz çok güzel, işte güzel yazıyorsunuz. Neden bir kitabınız yok diye oluyordu, dönüşler alıyordum. Ben de sonra bir kitap yazmaya karar verdim. Pandemi sürecinde evde dedim ki bu durumu bir avantaja çevirmek lazım. Sıkılmaktansa bir şeyleri, duygularımı, düşüncelerimi, fikirlerimi, tespitlerimi bir kitaba yazayım dedim. Kendimle de buluşayım, kendimle de yüzleşeyim istedim. Bir kadın olarak kırgınlıklarımdan bahsettim. Birçok kadının kırgınlığından bahsettim. Böyle bir kitap oldu. Sevmek cesurların işidir. Çünkü korkaklar sevemez. Sevmek gerçekten cesurların işi. Bir de insan ne yaparsa yapsın önce sevmesi gerekiyor. Sevmeden yapılan hiçbir şeyin keyfi de olmaz, tadı da olmaz. Ben hayatta ne yaparsam yapayım severek yaptım. Kalemi elime alırken severek aldım. İnsanlarla buluşurken severek buluştum. Dostlarımla hep severek bir araya geldim. Çok sevgi dolu bir yüreğim vardı.
Bu yüzden hayatın en temel kuralı sevmek diye düşünüyorum. Bir de tabii kadınların kırgınlıkları, hayal kırıklıkları çok fazla olduğu için onlar severken çok cesur oluyorlar. Onlar yalnızca kendilerini severken çok cesur değiller. Dedim ki yani başkasını severken bu kadar cesuruz. Kadın olarak da kendimizi severken acaba ne kadar cesuruz? Gerçekten kendimizi mi seviyoruz? Yoksa kendimizden çok karşıyı mı seviyoruz? Kitabı yazarken hem kendimle yüzleştim hem de kadınlara kendilerini anlatmak istedim. Daha doğrusu duygulara önem veren, duyguları önemseyen herkese diyeyim. Çünkü ben herkese hitap etmek istiyorum. Herkes kendinden bir şey bulsun istedim. O yüzden sevmek cesurların işi dedim. Kendilerini bulacaklar. Harap olmuş, kırılmış, incinmiş duygularına dokunduğumu, kalplerine dokunduğumu görecekler. Zaten geri dönüşleri de böyle alıyorum. Bizi anlatmışsın, beni anlatmışsın, duygularımı anlatmışsın. Bana çok iyi geldi, bir başucu kitabı deyip defalarca okuyan okurlarım var. Çok mutlu oldum tabii ben de. Kendilerini bulacaklar bu kitapta. Benden de bir parça bulacaklar. Çünkü aynı yollardan geçmedikçe kimse kimseyi anlayamaz. Onların duygularını anlatabilmem için o duyguları yaşamış olmam daha iyi bir şeydi benim için. Bu yüzden kaleme alırken kendimi de kattım. Benden de bir parça bulsunlar istedim bu kitapta. Hem kendilerini bulacaklar, hem kırılan duygularını onaracaklar, hem de kendi potansiyelleriyle buluşacaklar. Böyle diyeyim. Ben <laughs> nasıl söyleyeyim, bana yetmiyor diye düşünüyorum. Ruhumda büyük bir açlıkla yaşıyorum herhalde. Çünkü küçük yaşlardan başlayarak sindi bebek elbiseleri dikerek büyüdüm. Moda tasarımı okumak da yine benim içimde olan bir şeydi. Giyime, kuşama çok meraklıydım bir kız çocuğu olarak. Annem artık çok bıkardı benim bebeklere diktiğim elbiseleri yok etmekten. Artık bıkardı yani. Çünkü hiç olmayacak kıyafetleri kesip kesip <laughs> elbise yapardım ben. Kadın artık illallah etmişti. O zamandan beri vardı bende. Hiç görmediğim kıyafetleri, yani televizyonda bilmediğim kıyafetleri ben bebeklere dikerek büyüdüm. Sonra tekstile olan yatkınlığım oradan belliydi. O yüzden Anadolu Kız Meslek Lisesi tekstil konfeksiyon bitirdim. Ardından moda tasarımı okudum. Hepsi bende olan şeylerdi aslında. Tabii ki eğitim de çok önemli. Ama ruhumda vardı. Çizerken kendimi iyi hissediyorum. Yani bir şeyler üretirken kendimi iyi hissediyorum. O yüzden hepsi bir arada nasıl gidiyor? Aslında hepsi bir arada gitmiyor da ben biraz iteliyorum galiba.
Ben bir insanın bir şeyi yapmak için bahane üretmesini değil de istemesini tercih ediyorum. Gerçekten istedikten sonra yapılmayacak bir şey yok. Hiçbir şey yok. Yani ben her şeyi bir arada yürütmeye çalışırken bazen tıkandığım, bazen kaldığım oluyor. Ama annelerin işi daha zor tabii ki. Yani bir anne olmadığım için burada fazla bir empati kuramıyorum. Ama zamanlamayı doğru yaparlarsa bence istedikleri her şeyi yapabilirler. Yeter ki istesinler, vazgeçmesinler, mücadele etsinler, az demesinler. Zaten çok büyük şeyler, çok güzel şeyler azla başlar. Her şey bir anda olsun istemesinler. Sabır güzel şeydir. Hem mücadele hem sabır. İkisi bir arada olursa bence çok güzel olur. Ve zaman geçince anlıyor ki insan, bütün mesele ben olmaya giden bir yol. Ne üzene kızıyorsun, ne ihanet edene. Hepsi yaşama katacağın anlam ve kalplere merhem olman için birer vesile. Yol çetin, yol başka. Bu yol haklı olmakla değil, hakla olmakla yürünüyormuş meğerse. Haklı olmak neye yarar ki nefsimi okşamaktan başka? Benim yolum başka. Ben bambaşka bir rengin habercisiyim dünyaya. İşte bu yüzden bu kadar zordu bana dünlerim. Bu yüzden geçmişe bakıp beni üzenlere teşekkür ederim.